Ben bir doktor değilim. Hipokrat yemini falan da etmedim. Size cüfercik otu haşlayın için, günde 2 kere dubalas taşı sıvazlayın da demiyorum. Desem de bu beni bağlar. Ben siyasi felsefe uzmanı falan da değilim. Toplumlar şöyle yönetilmeli, böyle idare edilmeli de demiyorum. Sizden oy da istemiyorum. Müsteşar da olamam zaten. Ben hayırsever, yardımsever de değilim. Sizi kurtarmaya gelmedim buraya. Ben insan bile değilim. Ben
Kanserli bir hücreyim.
Ben kanserli bir hücreyim. Hedefim büyümek, çoğalmak, etrafa yayılmak, ele geçirmek, fethetmek, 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 fethetmek. Ben bir kanserli hücreyim. Yardımcılarım cehalet. Mesela acayip bir beslenme alışkanlığı. Hani normalde ne yerseniz osunuzdur ya. Böyle yapay, adi, dandik şeyler yiyorsunuz değil mi? Sanırım yiyorsunuz. Ama zaten tarım nasıl yapılıyor biliyor musunuz? Sentetik ilaçlar, gübreler, bir şeyler, hayvanların o hali, GDO'lu gıdalar. Üstelik daha bunun boyası var, kumaşı var, asbesti var, var oğlu var. Havadaki karbon monoksit, ozondaki delik, denizdeki cıva, her taraf felaket. Ama bu sadece cehaletle anlatılamaz. Bunun arkasında başka bir şey var. Hırs içinde, zenginlik hırsıyla kuduran sanayileşme. Yani money, money, money must be funny in the rich man's world. Ah, all the things I could do if I had a little money. <laughs> Peki ya geriye kalanlar? Öğrenilmiş çaresizlik yok mu insanda? Yoksa sadece dayatılmış alternatifsizlik mi insanın derdi? Yani nasıl çalışıyoruz? Nerede çalışıyoruz? Neden çalışıyoruz? Ve ne pahasına çalışıyoruz? Ben bir kanserli hücreyim. Düşmanım bağışıklık sistemi. Mutant hücrelerin çoğu değişikliğe uğramış genleri nedeniyle kendi içlerinde anormal protein oluştururlar. Bu anormal proteinler vücudun bağışıklık sistemini uyararak antikor yapımına veya kanserli hücreye, bana karşı duyarlılık kazanmış lenfositlerin oluşmasına neden olarak benim yok edilmemi sağlarlar.
Asıl bunların kankaları var. Böyle temiz hava, temiz gıdalar, böyle iyi beslenme, sakin bir ruh hali. Ama bunlar gitgide azalıyor değil mi? Bunlar gitgide azalıyor. Evet, ben bir kanser hücresiyim ve insanlar bana savaş açıyorlar. Ama niye bana savaş açıyorlar? Ben onların bir hücresiydim. Üstelik eskiden iyi bir hücresiydim. Herkes beni severdi. Bir iki eski kız arkadaşım hariç. Elimden gelen her şeyi yaptım. Ama şimdi tek bir hücreye savaş açıyorlar. Tabii tek bir hücreye savaş açmak kolay. Sıkıysa neyse.